Merhaba arkadaşlar, FINANCIUM T V kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalımda sizlere ekonomi, finans, gayrimenkul, ticaret gibi belli başlı konularda bilgi vermeye çalışacağım. Dünyada neler olup bitiyor, hangi tür trendler var ve nasıl bir gidişat var, bunlarla ilgili açıklayıcı bilgiler, raporlar, öngörüleri sunacağım. Bu raporlar ve öngörüler tamamen başkalarının görüşleri olacak. Ben kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi vermeyeceğim ve yatırım tavsiyesi olmayacak. Yani bunun altını çiziyorum. Zaten her yayınımızda bunları belirteceğiz. Kanalımız konsepti finans, borsa ve bunları etkileyen ekonomik gelişmeler ve siyasal gelişmeler diye özetleyebiliriz. Ee, tabii ki dünya borsalarında neler olup bitiyor, endekslerde nasıl bir trend var, zaman zaman grafikler koyarak izah edeceğim. Ee, Türkiye'yi de bu konuda izahatın içerisine alacağım. Ee, belki e, yayınlarımızın belli kısmı, yani son kısmı veya ön kısmı on dakikası, beş dakikasını bu alana özel olarak ayıracağım. Aynı zamanda para birimleri, F X piyasaları hakkında da kısaca bilgilendirmede bulunacağım. Bunun dışında emtia piyasaları var malum. İşte onları da takip etmemiz gerekiyor. Benim favorim altın, bu ara düşüyor. İşte niye düşüyor, neden düşüyor, bunları tartışacağız. E, elbette ki kripto piyasaları ile ilgili de konuşacağız. O da bütün dünyada emtia olarak kabul ediliyor. Özellikle Kuzey Amerika'da ve Avrupa'nın belli kesiminde emtia sınıfına değerlendiriliyor kripto piyasalar. Hani aynı işte wheat gibi, e, altın gibi, gümüş gibi, bu tür petrol gibi, bu tür emtia ürünleri gibi değerlendiriliyor. Dolayısıyla onu da emtia kapsamında değerlendireceğiz ama ayrı bir başlıkta değerlendireceğiz. Belki zaman zaman bunların her biri için ayrı bir video yapacağız. Ee, bu her biri için yaptığımız ayrı videoda bunları daha analiz edebilme şansına sahip olacağız. Daha geniş vaktimiz olacak. Evet, e, ayrıca yine kanalımda dünyada bu alanda akademik araştırmalar yapan kişi ve kurumlar olduğu gibi onları aktarmaya çalışacağım. Nasıl aktaracağım? Onlarla ilgili işte rap, yayınlanmış raporları alacağız, okuyacağız beraber veya ben okumuş olacağım, size özetleyeceğim. Veya bunlarla ilgili majör bir sunum olduğunda ben size onu bildireceğim. İşte söz gelimi I M F raporu annual olarak yayınlanıyor. Bunlar hakkında bilgi vereceğim. Ee, belki Dünya Bankası arada bir rapor yayınlıyor. İşte onların her üç ayda bir yayınladığı değişik raporlar var. altı ayda bir senelik yayınladığı raporlar var. Onlar hakkında tartışacağız. Ee, yine de eğer be-, becerebilirsem akademik çalışma yapmış çok ünlü insanlar var Türkçe konuşabilen. Bunları kanalımıza e, konuk olarak almaya çalışacağım. Konseptim bu şekilde olacak. Politik konulara girmeyeceğiz. Yani işimiz o değil. İşimiz e, insanların e, değerlerinin e, sağlıklı bir şekilde yönetebilmesi. Yani değer dediğimiz işte varlıkları, E, wealth denilen, yani Batı'da e, bu varlıklarını, servetlerini e, değerli bir şekilde yönetmesi sağlamak veya iş adamlarımıza bir öngörüde bulunması için yardımcı olmak veya normal işte tasarruf sahibi olan veya olmayan bireylerin dünyada neler, neler olup bitiyor, neler yaşanabilir veya önümüzdeki dönemde neler olabilir diye e, fikir verebilmek. Yani asıl amacım bu son saydım aslında. Dünyanın herhangi bir yerinde bu dili konuşabilen herhangi bir kişinin neler olup bittiğine dair fikir edinebilmesine biraz katkıda bulunmak. Yani elbette herkes her şeyi takip edebiliyordur, ediyordur, etme kabiliyetine sahiptir ama herkesin işi gücü var, e, meşguliyeti var. Her şeyi herkes takip edemez. İşte e, benim yaptığım gibi çeşitli finansal enstrümanların sergilendiği ve e, dünya ajanslarının haber geçtiği aplikasyonlar kullanamayabilir. İşte Twitter'da her şeyi takip etmeyebilir. E, eş, dost, akraba, tanıdık, çeşitli finans kurumlarında çalışan, işte çeşitli araştırma kurumlarında çalışan yakınları olmayabilir herkesin. Dolayısıyla bunları işte ben alıyorum diye kendimi de şanslı olarak adletmiyorum. Çünkü alıyorum bu bilgileri sizle ve birileriyle paylaşmıyorsam o zaman şanslı bir insan değilim. Çünkü bir işe yaramıyor o zaman. Ee, işte böyle bunları sizle paylaşarak hem kendi şansımı arttırıp hem de sizlere bir fayda sağlayabilmek adına bu yayınları yapacağım. Ee, şimdilik sadece bu kadar e, diyorum. Ee, buradaki amacımı kısaca izah etmeye çalıştım. Ee, yayınlarımı Türkçe yapacağım. Ee, bazı yayınlara İngilizce altyazı koymayı düşünüyorum veya YouTube'un otomatik İngilizce altyazı kısmını açmayı düşünüyorum. Ee, bazı yayınları da İngilizce yapabilirim. Ee, konuklarımıza göre bu değişebilir. Ee, konuk da alacağım. Evet, yani böyle bir planım da var. Ee, bunu beraber geliştireceğiz. Belki sizler e, değişik eleştiriler getireceksiniz, yorumlar getireceksiniz. Lütfen abone olun e, ve yorum yapın bol bol ve bana katkıda bulunun. Bu işin acemisiyim e, ve öğren- beraber öğreneceğiz, yani öyle gözüküyor. E, ileride daha böyle teknik imkanları olan bir alanda size yayın yapabilirim ama şu an elimdeki kısıtlı imkanlarla yapacağım bunu. E, umarım hayırlı olur. Herkese teşekkür ederim. Lütfen beni manevi olarak destekleyin. Saygılar.